Herkese merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan sizlerle Temu alışveriş videosu ile karşınızdayım. Evet dostlar, hepsini böyle saçtım ama öncelikle bir kolonyamı sıkmak istiyorum. Daha sonra tek tek açıklamaya geçeyim istiyorum. Şimdi ben bunları toplamda 1000 lira civarına satın aldım vergisiyle beraber. Bu arkadaşlar sırf göstermek amaçlı getirdim. Kablo düzenleyiciler. Şu kısımda çift taraflı bant var. İstediğiniz kısma yapıştırıyorsunuz ve kabloyu da buradan geçirerekten düzenleyebiliyorsunuz. Bunları benim kablolarım çok dağınık olduğu için aldım. Hemen kaldırıyorum. Şimdi diyeceksin ki hocam bu arkadaş neden böyle, şu arkadaş neden paketsiz bir biçimde duruyor? Çünkü çok özensiz gelmiştiler. Bir poşetin içinde gelmiştiler. Kargo poşetinin içinde gelmiştiler. Bundan ötürü zaten bu figürün üstündeki şu parça kırılmıştı geldiğinde. Ben bu konuda Temu'nun da hakkını vermek istiyorum. Şimdi satıcıda problem var. Sen bunu neden kutulu bir şekilde göndermiyorsun? Bu bir. Tamam, eyvallah. Ama Temu hemen dedi ki hocam biz size bir miktar geri ödeme yapalım. Hiçbir şekilde sorgulamadan. Bir diğer husus da var. Ona da geleyim, onu da göstereyim hemen. Paket açık gelmişti. Parçaların hepsi kargo paketinin içinde dağılmıştı. Bunun da bu şekilde gelmesi bence çok saçma. Çünkü bunlar deniz üzerine uçak yoluyla geliyor. Evet, deniz üzerinden değil, uçak yoluyla geliyor. Ve yoğun bir kargo sürecinden geçiyorlar. Hani bunları bir kutuya paketlemek bence bu konuda oluşan hasarı gidermekten daha ucuza mal olacaktır. Biraz da tabii ki bu konuda benim kutu hastalığım yine ortaya çıkıyor. Ben tek tek göstereyim, açayım. Bir bakalım nasıl figürler satın almışız. Evet dostlar, en başta en güzel figürle başlayayım dedim. Bence en güzeli. Bu arkadaşı 200 lira fiyata satın aldım. Kutulu bir biçimde geldi. Burada diğer farklı ürünleri gösteriyorlar herhalde. Evet, bu arkadaşlar da satılıktı, görmüştüm onları. Direkt bu ilgimi çekti. Masamdaki boş alanları en azından böyle değerlendireyim dedim. Hani boş kalmasın. Biraz da figür de seviyorum. Lego şeyi de var bende. Hemen açalım. Şöyle kutuyu direkt kenara bırakayım. Evet. En azından bu tarz bir koruma içinde gelirse, şu an bu güzel korunmuş. Hemen bıçağımı alıyorum.
Zarar görme olasılığı da daha da düşer en azından. Ya şimdi mesela ben o arkadaşın kafasındaki şeyi yapıştırmak zorunda kalacağım. Ama dediğim gibi sağ olsun Temu bu hususta hiçbir sorun çıkartmadı bana. Hiçbir sıkıntı çıkartmadı. Ve paramın bir kısmını bana iade etti. Ben de o bir kısmı kabul ettim. Hani geri göndermekle uğraşmayayım falan diyerekten. Zaten uzun bir süre bekledim bunları. Evet hocam, ilk figürümüz böyle. Elinde bir muz tutuyor. Little Nightmares oyunundan. Bu arkadaş, ben oynama fırsatı bulmadım ama figürü görünce çok hoşuma gitti. Yakından göstereyim hemen. Şöyle. Hoş bir figür, 200 liraya alınabilecek, masanızın üzerinde durabilecek güzel bir figür. Hemen diğer arkadaşa geçelim. Evet dostlar, aslında en ümitli olduğum figürlerden birisi buydu. Çok hoş gözüküyordu. Ama ne yazık ki beklediğim kadar iyi gelmedi. Çünkü şu figür çok çok daha güzel duruyor açıkçası. Bunun dediğim gibi şu kısmının kırık gelmesi zaten beni çok üzdü. Şu detaylar çok yabana atılmış gibi, çok yaban yani. Ama üstündeki pelerin falan çok güzel duruyor. Alt kısmı çok güzel duruyor ama yüz detayları ciddi manada çok kötü duruyor. Onun haricinde şuraya ciddi manada oturmuyor.
Ryan Little.
Şu kısımda bir boşluk kalıyor. Öyle mi olması lazım? Bence değil. Çünkü şu kısmın da bir şekilde oturması lazım. Bu kısım da boş kalıyor. Şöyle göstereyim. Onun dışında kılıcı ayrı göndermişler en azından. Bunu düşünebilmeleri çok güzel. Çünkü dediğim gibi bu en azından şöyle de paketlenebilirdi diye düşünüyorum. Direkt torbanın içine atmıştılar. Şöyle kılıcı da hemen açtım. Kılıcı direkt eliyle tutuyor herhalde. Bunu nasıl yaparız? Hiçbir fikrim yok. Üstten de geçiremem. Evet. Kılıcı şu kısmından, sap kısmından sökebiliyoruz. Daha sonra bu kısımdan da tekrardan bir birleşim sağlayabiliriz. Şöyle oturdu eline bu arada. Ya, figüre bakmak istiyorum. Böyle değildi sanki benim satın aldığım şey. Evet, ben bir yanlışlık yapıyorum.
Tam tersi olması lazım. Evet. Şu anda çok daha güzel oldu. Bu benim hatamdı. Şunu da şöyle oturttuk mu? İster oturtun ister oturtmayın diyeceğim de. Oturtmama gibi bir şansınız yok. Çünkü dengede durmuyor. Ben kısmen oturtacağım. Daha sonra biraz daha zorlayacağım. Evet. Şu an bir kısmı girdi ama bayağı bir zorlamam lazım herhalde. Bu arkadaşı da buraya yapıştırırım herhalde. O şekilde hallederiz. Bu figürümüz de böyleydi. Bu arkadaşı da toplamda 195 liraya satın aldım. Evet, geldik son figürümüze. Biraz ümitliydim bunlardan ya. Hani bu nasıl çıkar bilmiyorum da torbanın yırtık gelmesi ciddi manada moralimi bozdu. Acaba yolda bir şeyler düştü mü, düşmedi mi? Hani bu da var yani. Hemen açıyorum şuradan. Gerçi şöyle bir şey de var. Şöyle bir husus da var. 170 liraya satın aldım ben bunu. Vergisi hariç. Yani vergilerle tabii bir 300 lirayı buluyordur diye düşünüyorum. Acaba şey düşünüyorum. Türkiye'den bir Lego alsaydım, Lego seti alsaydım o paraya daha mı iyi olurdu? Bilemiyorum. Çok da uzun bir süre bekliyorsun. Ama şöyle ki bu arkadaştaki çeşit ciddi manada çok güzel. Birçok silahla kuşandırabiliyorsunuz onu. Birçok silahı var gerçekten. Her iki eline de farklı silahlar alabiliyordu. Öyle biliyorum. Ama şu an nasıl yaparız onu hiçbir fikrim yok. Kafasına bunu geçirebiliyoruz. Şöyle. Pelerini var. Pelerini giydirebiliyoruz. Şu şekilde olması lazım. Herhalde. Aynen. Şu şekilde pelerini giydirebiliyoruz. Ama nasıl yaparım şu an hiç bilmiyorum ya. Biraz daha basit olacağını düşünmüştüm de. Aa, bunlar da modüler. Eller de modüler. O zamansa şunu direktmen takabilirim. Birkaç saatin ardından biraz işlerim vardı, onu hallettim. Ve bu dostumuzu tamamlamaya çalışıyordum açıkçası. Birkaç beni üzen durum oldu. Birincisi hocam, şurada görüldüğü üzere ayaklardan biri yok. Gelmemiş. Dediğim gibi paket açık gelmişti. Kaybolmuş olabilir. Hiçbir fikrim yok. Bu biraz canımı sıktı açıkçası. Bir ayağın kaybolması ciddi manada. Ben de kendimce bir çözüm ürettim ona.
Şuradaki şu parça vardı. Onu oturtup yapıştırmayı düşünüyorum. Bir şekilde oturtmayı başardım. Ya, dik duruyor. Büyük ihtimalle yapıştırıcı sürünce de dik durmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Evet dostlar, dediğim gibi biraz sıkıntılı bir parça oldu bu benim için. Neden diye soracaksınız. Şu an çok dokunmak istemiyorum ama el kısmındaki tabancayı ve silahları oturtmak ciddi manada büyük bir problem. Bazıları girmiyor. Bazıları hiç olmuyor, alakasız bir şekilde. Bu mesela çok kalın diye bıçakla biraz yontayım dedim ama hiç alakası yok. Hiç, çok büyük bir genişlik lazımken çok dar bir genişlik var orada. Her silah öyle rahat bir şekilde oturmuyor. O bir. Bir diğer husus, eller kesinlikle oturmuyor abi. Eller çok sıkıntılı. Şu an dokunmak istemiyorum, her an uçabilir diye. Şu eli ben yontaraktan biraz genişlettim ki şu göstereyim. Toplara oturabilsin. Devamlı kendini dışarı atıyordu. <clears throat> Devamlı kendini dışarı atıyor. Devamlı bir şekilde girmemek için inat ediyor. Şu el mesela şuraya rahat giriyor. Eyvallah, ama silah alan eller hiçbir şekilde girmiyordu içeri. Onu da bıçakla yontaraktan biraz genişlettim çevresini. Öyle oturttum. Pelerin kısmına gelirsek abi, pelerin 5 para etmez. Ciddi manada çok kötü gözüküyor. Yani biraz toparlamaya da çalıştım ama hayır. Yani pelerin takınca ciddi manada çok kötü gözüküyordu. O yüzden direkt ben pelerini çıkarttım. Şunları da belirteyim. Mesela bunlar gövde kısmını değiştirebilmemiz için gövdeler. Atıyorum, farklı eller var. Yumruk yapan eller var. Neden bunlara boşluk bırakmamışlar hiç anlamadım. En azından bunlara da silah takılabilirdi. Silahlar, farklı silahlar var. Şimdi diyeceksiniz ki bu tarz uçlar var da bunlar nasıl silah? Bunlar şöyle, şunlar boş olarak verilmiş. Bir aparat verilmiş birbirlerine geçirilebilsin diye. Şöyle geçirdikten sonra şu mızrağı da atıyorum veya herhangi bir parçayı oturtaraktan eline verebiliyorsunuz karakterin veya farklı bir şey takabilirsin, işte bu size kalmış. Ama bu kalkan nasıl oluyor hala çözemedim onu.
Çok da vaktim olmadı bakmaya da.
Little.
Gözlük var. Nasıl takılıyor hiçbir fikrim yok. Ya ben sıkıştırmaya çalıştım da hiçbir şekilde oturmadı. Yapıştırabilirim de. Yani anlamadığım bir tasarım hatası var. Eyvallah diyeceksiniz ki kardeşim çok ucuz bir şey aldın. Eyvallah çok ucuza aldım ama anlamlandıramadığım bir tasarım hatası var burada. Yani bunlar neden bir kere birbirine bu kadar zor giriyor ki? Hani daha rahat yapabilirdiniz. Ve bütün parçaların yedeğini göndermişsiniz abi neredeyse. Bir eklentisini göndermişsiniz. Bir tane daha ayak gönderseydiniz ya yedek olaraktan. Kayboldu mesela benimki. Karakterim ayakta duramıyor şu anda. Saçma sapan bir parça uydurdum ona. Onun haricinde ama böyleyken ciddi manada tatlı duruyor. Onu söyleyeyim ya. Her şekle sokabiliyorsun rahat bir biçimde. Her eklemini hareket ettirebiliyorsun. İstersen kafayı bile çıkart hocam. Kafa yerine el koy ve oraya bir silah koy. İstediğin hale sokabiliyorsun. Bu çok güzel ama keşke daha rahat olsaydı. Keşke daha rahat olsaydı. Yani çok daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Benden bu kadar hocam. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.